Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Dambi İle Gardırop Yenilemece'nin 19. bölümüyle sizlerleyiz. En son geçen bölümün sonunda sizlere ufak ufak olayları anlatmıştım. Onun dışında bir tane yay yakaladık arkadaşlar. Bunu sizlerle beraber almadan önce hızlı bir pazar kontrolümüzü tabii ki de gerçekleştiriyoruz. Burada bir 35 won 200 emlik bir satışımız gerçekleşmiş. Bunu bir üzerimize çektiğimiz zaman ne oluyor abi? 87 wonluk bir paramız oluyor. Bu arada bir yandan da yayındayız. Yayınlara da sizleri de bekliyoruz abi. Yayınlara artık düzenli yayınlara başladık. Siz bunu izlediğinizde zaten muhtemelen yayınları izliyorsanız denk gelmişsinizdir diye tahmin ediyorum. Yine yavrucuklar elimizde patladı. Artık kına yakabilirler insanlar. Bunu bekliyorum abi. Bir ay, normal şartlarda 3 ayda bir gelen yavrucuk kutusu elimde stok var diye bir türlü satılmıyor arkadaşlar. Sürekli paraları geri geri düşüyor. Yapacak bir şey yok. Bunları kaldı elimde. Yine böyle kaldı. Patladık yani. En kötü herhalde benim yavrucuğumun 41 günü var. 41 gün sonra kendim açacağım bunları gibi görünüyor. Onun dışında sizlerle beraber bir tane şimdi yay satın alacağız. Hiç de pazarlığa girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü zamanında konuşmuştum. Bize tilt olup fiyatı geri yukarıya çekebilir. Şöyle bir 60 won'dan 40 ortalama 12 zekalı çok tatlı bir yayımız var. Bu 40 ortalama 12 zeka bize ne verecek abi? 10 ortalama 3 de zeka verecek. 25 emiş bir kuşak yapınca en sonki videolarda bana kuşak için çok sövmüşsünüz abi. Yapacak bir şey yok bu arada. Mecbur beyler, yok yani. Bunu satın alacağız 60 won'dan. Hayırlı uğurlu olsun hanemize diyelim. Tabii ki de bunu artı 7 şekilde emdirmeyeceğiz. Buna birazcık girişmeye başlayacağız. Artı 8'e hızlı bir şekilde deneyelim. Elimizde birazcık sanduka var. Yan çarlardan falan filan toparlayacağım. Birazcık ufak ufak bunu artı deneyelim. Ondan sonra da aura maura kasmaya geçeceğiz. Evet dostlar, yan çardan şeylerimizi toparladık. Zodyak sandukalarımızı bu kadar çıktı. Şöyle şunu şuraya aldık. Bu 4 tane böyle bir şey varmış. Unuttuğumuz bir şey var mı? Yok. Umarım 8 ve direkt peşinden zıbam diye 9 olmayı hedefliyor yayımız. Kendisiyle konuştuk az önce. Tüm moral motivasyon şeylerini hallettik. Hızlı bir şekilde deniyoruz bakalım. Umarım geçer. Eğer ki geçmezse arkadaşlar bunu birazcık kenara köşeye bir yere bırakacağız. Yani elimizdekilerle geçmezse. Ondan sonra zodyak zaten kendimiz yapıyoruz. Kastıkça bunu hallederiz diye düşündük. Şey olmadı dedi. Başarılı olmadı dedi. Bir daha bir 7 deneyelim. Olmazsa yapacak bir şey yok. Ayışı mayışı falan açmamız lazım. Uzun hikaye olacak. Hemen gidelim bir daha deneyelim bunu 7'ye. Evet, demircimizi ürettik abi tekrardan. 7 olursa 8'e bir daha deniyoruz. 5'e düşerse bırakıyorum beyler kenara. Buna toplu bir şekilde geleceğim çünkü. Umarım 7 olur da bir tane daha 8 deneriz diye düşündük. Maalesef ki 5'e düştü. Canı sağ olsun. Bunu kenara ayıralım. Dediğim gibi bununla daha fazla vakit kaybetmeyelim. Ben buna bol bol böyle bir yarım envanter falan sanduka kasarım. Bir yarım envanterde demirci ayarlarım. Birazcık ayışı açarım. Öyle girerim diye düşünüyorum. Şimdilik bununla böyle çok fazla vakit kaybetmeyelim abi. Gidelim bu aura maura donmuş anahtar vesaire kasalım.
diye düşünüyorum. Bunları atayım abi. Envanterimi düzenleyeyim. Ondan sonra da geçelim farma. Dostlar yine bir çarka düşeceğiz hemen. Kahramanlık çarkı geri gelmiş. Niye gelmiş bilmiyorum. Bu gitmişti, kalkmıştı diye hatırlıyorum. Onun dışında bir tane de aura gelmiş dostlar. Şöyle bir tane aura alacağım ben kenara koymalık. Zaten iki tane auram vardı. Bu da üçüncüsü oldu. Bunu ne için aldım? Gün gelir beyler, zamanı gelir. Kastığımız auraları boş bir auraya atarız. Satılışı böyle zorlanırsa vesaire artık kendimize kullanırız. Gider kasarız bunu 50 levele kadar artık, yani 100 yılda gider ama gittiği yere kadar gideriz. Onun dışında dediğim gibi şu kahramanlık çarkına bir düşelim bakalım. Hızlı bir şekilde ikinci kata geçelim. Böyle orada bir kahramanlık, bir Vayne falan kokusunu aldık beyler. Chat'le beraber böyle 8000'e kadar falan eritebiliriz. Biz bir dönelim bakalım. Güzel bir şey çıkarsa kayda gireriz. Dostlar hemen bir adet kahramanlık madalyasını vurduk. Hüseyin kardeşim artık o da bir ünlü kanalın parçası. Aboneliği patlattı. Peşinden bir tane de kahramanlık madalyası vurdu. Hayırlı uğurlu olsun. Kaç hep harcamışız abi? 400 hep falan harcamışız. Çok da harcamadık. Belki daha az harcadık. Güzel oldu. Devam edelim. 8000 epe kadar dönmeye devam bakalım. Evet beyler, bir adet de Vayne vurduk. Çok güzel oldu. Bunu da Dizman kardeşim aboneliği patlattığı saniye Vayne'e doğru döndü böyle. Ve Vayne'imizi de vurduk. Bu arada kaç hepimiz kalmış arkadaşlar? Son 5 çevirişimiz kalmış. Gayet güzel oldu abi. Hoş oldu yani. Devam. Bu 5 çevirişte çevirelim. Belki şansımıza 5'te bir tane daha vurur. Beyler Metin2 TR'nin en karlı açımını göstereceğim sizlere şimdi. Nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Bak buradan kanka çekiyorsun, tamam mı? 11'e harcadık, tamam mı? Ne harcadık? 17'ye harcadık abi. 23'e harcadık. 30'e harcadık beyler. İzleyin şimdi. Para nasıl katlanır, tamam bak. 30'e harcadık değil mi? 30M. Hadi bakalım. 30 M'e. Allah Allah. Oğlum zen çıkmadı lan içinden. <laughs> Şey olmadı beyler, hesapladığımız gibi olmadı. Size zen fiyatlarını göstermek istiyorum. <laughs> Zen fiyatlarına baksanız arkadaşlar. 10M zen fiyatı koymuşlar. Biz de dedik ki ayışı açıp kar ederiz. 30 taneden 3 tane çıkar herhalde dedik. Fail olduk beyler, olmadı. <laughs> Neyse şu ejderha parşömeniyle 6 deneyelim bari bizim yaya, ne yapalım? Bu 6 olursa 7 denerken kayda gireriz. Evet beyler 6 oldu. Bir tur daha sizlerle beraber deniyoruz. Hemen şöyle titan dioksit almayı unuttum tabi. Tekrardan titan dioksit yazıp şuradan bir adet titan dioksit çekelim. Ya böyle parça parça uğraşmayı gerçekten hiç sevmiyorum ama bir yandan da duramıyoruz beyler yerimizde. Evet yerinde dur dedi. Şunu bir daha deneyelim 6'ya. Tamam. Tamam. Oldu beyler. Şu anda istediğimiz artıya ulaştırdık yayımızı. Artık gönül rahatlığıyla bırakabiliriz yani. Bir engel çıkmadı depoya atmaya. Bunu bırakalım abi. Oradan da artık geçelim.
Evet dostlar, Aura mekanımıza geldik. Şöyle bir selamünaleyküm, aleyküm selam tarzında girişimizi yapalım dedik. İlk pelerini her zamanki gibi sizlerle beraber çekiyoruz. İnşallah hakkın rahmetine kavuşmadan bu slotları sizlerle beraber keseriz dedik. Şöyle bir başladık bakalım. En son hatırlıyorsunuzdur 15 günlük Vayne indirmiştik. Bir tane de az önce zaten çıkardık. Yine Vayne stoğumuz var yani. Herhangi bir problem yok. Tabii ki de ben hırsız eldivenimi takmayı unutmuşum. Onun yerine elementer güç taşı mevcut üstümde. Beni sağa sola ittiriyorlar. Şöyle tekrardan taktık şeyimizi, eldivenimizi abi. Tekrar köşeye geçelim. Şöyle her şeyimizden bir basalım abi. Basmadığımız şey kalmasın. Tekrardan kesmeye başlayalım. Bol bol aura, bol bol <laughs> bor bor. Beyler bor şeylerinden dilim sürçtü. Yılan taşı, deri sertleştirici vesaire vesaire kasıyoruz burada bildiğiniz üzere. İlk pelerinimizin sonuna geldik. Sizi daha fazla burada tutmayayım. Auramız da düştü. Deri sertleştiricimiz de düştü. Her şeyden birer tane aldığımıza göre ben kendim artık burada takılmaya başlayabilirim. Hadi bakalım, bol şans. Dostlar, bir kalan yeşimden kalan arkadaşım borcu vardı ve iki parça item vardı böyle. Kendisiyle işimiz bitiyor artık. 40 wonunu teslim ediyor. Ben de yayla kirinini teslim ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Tekrardan HO HO diyelim. Şöyle teslimatımızı gerçekleştirelim. Bir 60 won falan paramız oldu. Güzel oldu abi. Arkadaşın da borcu tamamen bitmiştir. Bu işimizi de kapattığımıza göre tekrardan deri kasmaya gidebiliriz. Bu arada kaç tane olmuş? 76 tane derimiz olmuş. Bir pakete yakın aura kasmışız falan filan. Bunun için bir kaydı şey yaptım, böldüm abi. Şimdi tekrardan kasmaya devam ediyoruz. Evet dostlar, yine uzun bir farmın ardından tekrardan kayda girmiş bulunuyoruz. Şöyle üzerimizdekileri az buçuk sizlere göstermek isterim ki hayvani bir şekilde farm yaptık. Yine 201 burada, bir de şunu tıklayabilirsek 271 adet deri sertleştirici kasmış bulunuyoruz. 4 pakette auramız var, tertemiz mis gibi. Onun dışında şöyle bir tane yılan taşı artılı paketimiz, bir 2,5 pakette artısız paketimiz mevcut. Onun dışında şöyle bir 6 adet sarı parlak parçamız mevcut. 20'şer tane de normal parçalarımızdan mevcut. Şimdi bugün Cehennem Kulesi'nin son günü, yine son böyle bir basamaklarından adımlarımızı yukarılara doğru atacağız derken ne diyorduk abi? 20'şer adette parçamızı kastığımıza göre artık yavaş yavaş aşağı inip şu Cehennem Kulesi'nin basamaklarından dırmanırken böyle bir kayıt mayıt, umarım 50. katı bir kere daha deneyeceğim. Şansımı son bir kez zorlayacağım. Onun dışında yapacak başka bir şeyimiz yok. Şu 7 filamamızı orada gidip bir güzel harcayalım bakalım. Arkadaşlar şöyle bir adet yıllar yıllar önceden iki tamlık başlangıçlı yakaladığımız bir bileziğimiz vardı. Buna bayağı bir efsun da denemiştik ama maalesef hakkından gelememiştik. Şimdi artı 6 yaptım. Yine ham metallerle şöyle sizlerle beraber bir 7 deneyelim dedim. 7'si oldu. Hızlı bir şekilde bir tane daha buna demirci ayarlayalım. Bir de 8 deneyelim bakalım. Evet arkadaşlar, hemen bir demirci daha ayarladık. Mavi incisini de çektik geldik. Hızlı bir şekilde umarım ki 8 olur. 8 olursa çok güzel olur abi. Baya baya işimizi görür diye düşünüyorum. Tabii ben bunları söyledim diye yakacak mı acaba? Bir kontrol edelim. Evet yaktı maalesef. Bir daha 7 deniyorum. Olursa tekrar kayda girerim. Olmazsa da artık bunu depoya geri bırakırım. 50. kat dedik. Haydi bismillah bakalım. Artımı alıyorum. Giriyorum abi.
<laughs> Bir Bismillah deyip YouTube diyelim. Şimdi bir saniye abi. Şu an benim hiçbir şekilde dikkatimin dağılmaması lazım. Şu iksirleri başlatalım. Şunu başlatalım. Hadi bakalım. Umarım bir eksiğim yoktur. Çok gergin ya. Gerçekten çok gergin abi bu kule. Direnç yılan zırhı olsa derdim kesin çıkar da kanka hiç belli olmaz ya. Zafer inananları bir <laughs> saniye uyuyoruz. Hadi bakalım. Sen botun için çok şey yaptın oğlum. Böyle konuşmayın bak, güldürürseniz beni odaklanamam. Güldürürseniz beni odaklanamam. Her şeyimi bastım değil mi, balık malık? Hiçbir şeyim eksik değil. Allah'ım güzel bir ikinci stage ver. Umarım geçeriz. Beyli saldırırız. Kanka onu alamam artık. Onu alamam artık şu an. Sıkıntı şu anda. Umarım lag falan olmaz ya. Dobarlan bırakma kendini oğlum. Bir yandan chat okumak istiyorum, yapmayın. Şimdi üzerimde artı olduğu için burası çok şey değil, zorlamıyor. Ama üzerimde artı olmadığı zaman Allah'ım neler neler. Allah'ım güzel bir ikinci kat. Güzel bir ikinci kat. Hemen az uzun sürüyor bu ikinci kısım. Kanka o zaman birinci katı geçemiyorum. Flamamaz. Beyli saldırı iksiri şart. Şu 30'luktan mı bahsediyorsun kanka? Ha, yoksa şu orta boy olan yanında B yazan sandıklardan çıkandan mı bahsediyorsun? Gel lan hele, ölümden öte koy var mı? Öte köy var mı pardon. Marka ile satılan. Ha, ondan alırız olmazsa. O yayın Zeus'cum hoş geldin. Aleykümselam Zeus'cum. Teşekkür ederim. Dur çok gitmeyelim. Marka nerede? Yeşil. Yeşil iksir yok mu? Nereden alıyorduk? Tüm ürünler. Hizmet. Marka eşyaları. Şu.
Onu da bastım kankam. Her şeyi yenileyelim bakalım. Allah'ım umarım kolay bir ikinci kat verir ya. Aha. Vallahi kolay verdi beyler. Hadi bakalım. Uf, çok gergin. Yaptık yaptık. Kanka asıl problem burası zaten şu an. Asıl problem burada başlıyor şu anda. Niye saldırmıyor? Bu katın özelliği bu. Bu katın özelliği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Lan çok erken gelmeye başladı. 4. Hayır. Abi nasıl çok erken geldi ya? Oğlum çok erken geldi. Vallahi sayılmaz ya. Kanka çok erken geldi. 16'da geldi ya. Nasıl yanlış saymış olabilirim? Oğlum gözünüzün önünde sayıyorum. <laughs> Kanka element şeyim yok başka ya. Yani girsem de yetişmeyecek maalesef ki. Evet dostlar, uzun bir süredir bu kule için uğraşıyorduk. Bugün dediğim gibi, dün de söylediğim gibi son günüydü kulemizin. Sandıklarımız gelmiş. Tabii ki de beklediğimizden daha az ama yapacak da bir şey yok yani. Çok fazla deneme şansı da bulunamadım. Maalesef ki flamalarım yetersizdi ve onun dışında da sürekli böyle giriyorum, 20'den 40'a kadar çıkıyorum arkadaşlar. Aşağıya iniyorum, bakıyorum bir tane bile birincilik gelmemiş. Hiç böyle yani hiç mi şanslı olmayız yani, anladınız mı?
Öyle olunca maalesef ki çok fazla birinciliğimiz yok. Sizlerle beraber şöyle aldığımız ödülleri göstereyim. 4. kattan bir adet sandığımız var. 7'den bir adet sandığımız var. 8'den bir adet sandığımız var. Ne yaptı abi? 3 yaptı. Sonrasında burada bir 12'den var. 3 yaptı. 5 yaptı. 13'ten var. 7 yaptı. Onun dışında ne oldu abi? 7, 4 daha 11. Şöyle de 2 tane de 40 küsürlerden 21 adet toplamda sanırım sandığımız var. Tümünü kabul et diyelim. Şöyle bir üst üste bindirelim bunları. Yani dediğim gibi ben böyle bir 30-35 civarında gelirse çok hoş diye düşünüyordum ama 21 tane geldi, canımız sağ olsun diyelim. Bunların tanesini 8-10 won'dan saysak 150-160 won bir para yapıyor aşağı yukarıya. Biz buraya zaten bir 30-40 won para ve bir sürü de vakit harcamıştık. Worth mü? Tam worth değil ama yine de bizim için bir içeriktir. Şu anda oyunun en pahalı sandığından 21 adet elimizde var. Haydi gelin sizlerle beraber bunları şehre geçip bir güzel yiyelim. Evet dostlar, geldik mekanımıza. Şöyle ben bilgi kısmını da açayım, sizlerle beraber bir görelim bakalım içeriğini. Toplamda 21 adet var. Ben önden ufak bir bilgi vereyim. En güzel içinden çıkan şeylerden bir tanesi tabii ki de ejderha kerpeteni. %100 garantili bir şekilde simya çıkartan. Ondan sonra 30 günlük Vayne kutu olarak geliyor bu arada. Süresi başlamıyor, istediğiniz zaman açabiliyorsunuz. En güzel iki ödülü sanırım bu. Onun dışında ıvır zıvır böyle bir sürü ödül verebiliyor. Ama dediğim gibi en değerli iki ödülümüz bu. Umarım bunlardan bir tanesini vurmak şansımız da vardır diyelim. İlkini açalım. Ay taşı verdi. Sandığın değerini biliyorsunuz. Ay taşı tabii ki de karşılamıyor sandığımızın değerini. Ejderha kerpeteni artılı ikinci sandığımızda vurduk. Ya abi süper ya. Gerçekten süper. İyi ki de açmışız. Zaten bunun değeri arkadaşlar yeri geldiğinde 250-300 won'a kadar çıkabiliyor. Biliyorsunuz ki istediğiniz herhangi bir simyayı sökmede sizlere bir fırsat sunuyor. Biz bu yeşimi takmıştık. Belki ileride bir daha güzel bir yeşim bulduğumuz zaman bunu sökebiliriz. Belki ne bileyim bunu sökebiliriz. Bu da bilmiyorum para eder mi, ne kadar eder? Bir 100-120 won eder herhalde. En azından kafadan bir 100-150 won bandında bir para demek bu ejderha kerpeteni bizler için çok güzel oldu. Yanında bir tane de Vayne verirsen eğer tadından yenmez diyecekken en berbat verdiği ödül 9. yolun kitap sandığı. Bu arada bol bol sarı parlak parça ve onun yanında da güzel mi güzel kutsama verebiliyor. 6. 7. efsun değiştiren ve onlu onlu falan veriyor arkadaşlar bunları. Deri sertleştirici yani 4-5 won eder, yine çok kötü değil. Boş değil en azından. İrade topazı maalesef ki işimize yaramıyor. Zaten biz bol bol bunlardan kasabiliyoruz. Sarı parlak parça 5 adet verdi. Arkaya gitti bu da. Bu sarı parlak parçalarla da arkadaşlar yeni aldığımız yayı 6 ve 7. efsunlara bırakacağız. Bir de kutsama verirse işte bıraktıktan sonra onu değiştirme fırsatı sunacaktır diyecekken artı 4 bir vit irade tılsımı verdi. Bunu da bizim kendi vit irade tılsımımızla çakıştırırız. Olmazsa dedik. Devam edelim. İrade topazlarından devam ediyor. Maalesef bu çok kötü bir ödül. Yani bomboş içinden çıkabilecek en kötü ödül. 9. yolun kitap sandığı ve irade topazı. Son 12 sandığımız var arkadaşlar. Son 11 sandığımız ve son 10 sandığımız. Şu anda son 4-5 açım gerçekten çok çöp vermeye başladı. Umarım güzel bir şeylerle dobarlar kendini.
Res irade tılsımı artı 4 verdi. Maalesef ki işimize yaramaz. Ejderha alevi gerçekten çok kötü bu sandık için. Argos pulu maalesef ki işimize yaramaz. Eskiden işe yarıyordu bunlar. Sarı parlak parça 20 adet arkadaşlar, gördünüz. Bunun kutsama falan attığını düşünsenize, 20 tane sarı parlak parça inanılmaz güzel yani. Hoştur abi. Kor destansı 5 adet verdi. Çok güzel. Abi bu sandığın içeriği ne böyle ya beyler. Yohara hazine sandığı çok kötü bir ödül maalesef. Son 4 sandığımız. Umarım bir tane 30 günlük Vayne alırız. Benim gerçekten en çok istediğim ödüllerden bir tanesi oydu. İrade topazı vermeye devam ediyor maalesef. Haydi oğlum son 3 adet sandık. Bir tane daha irade tılsım verdi. Maalesef bu da işimize yaramaz dedik. Argos pulu çok kötü. Sonuncu da bir şaşırt bizi be gülüm be. İntirade tılsımı artı 5 verdi. Yani şöyle bir genel anlamda baktığımız zaman arkadaşlar sarı parlak parçadan 25 adet vermesi, ay taşımız, kerpetenimiz zaten olmasa sıçıyorduk gerçekten. Güzel oldu. Şu kor destansları da sizlerle beraber açalım. Bakalım içlerinden bizleri neler bekliyor. Antika ejderha yakutu çıktı. Gayet güzel arkadaşlar. Efsanevi ejderha Onyx'i çıktı. Bu da fena değildir arkadaşlar. 3-4 won para ve blok kritik delici şeklinde vermiş. Gerçekten şaka gibisin yani. Devam edelim. Antika elmas gayet güzel bir ödül bu da arkadaşlar. Haydi bakalım son ikisi Antika Grena. Bu da güzel abi, yani güzel dediğim antikadır sonuçta. Sonuncuyu da patlattık ve Ender Yeşim'le bizleri uğurladı. Ben şöyle bir total hesaplama yapayım arkadaşlar. Sonra tekrardan kayda girelim bakalım ne kadar kar etmişiz. Evet arkadaşlar ufak bir hesaplamayı yaptım hemen. Aşağı yukarı arkadaşlar bize 35 won 40 won dolaylarında iç item çıkmış. İç item dediğim içerik çıkmış. Bunlar şunlar ıvır zıvırlar, sarı parlaklarımız vesaire çıkmış. Onun dışında bir tane de kerpetenimiz var. Bu kerpeten dediğim gibi 100-150 won 200 won civarından en kötü ihtimalle sayılabilir değer olarak. Onun dışında da 35-40 won da cebimize nakit olarak gelmiş diyebiliriz. Güzel bir açım oldu. İyi ki de açmışız. Satmaktan daha karlı olduğunu sizlere kesinlikle temin edebilirim. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Oyunun en pahalı sandığından da açmadık demeyiz. Devam. Dostlar bu içinden kule sandıklarının içinden çıkan bir adet grenamız vardı. Yang sınırına takıldım artık. Ben de ondan kaynaklı bir tane daha gren alayım. Hem bir 90 emim gitsin dedim. Hem de dedim bunu bir tekrardan antika grena yapalım dedim. Lan etkinleştire bastım. <laughs> Ne oldu oğlum? Arındır. Oo beyler lag yaptık oyunda, bir şeyler yaptık ve geçirdik. Bu da böyle değişik bir taktikti yani. İstiyorsanız sizler de kullanabilirsiniz. Böyle bir etkinleştir yapıyorsunuz. Tekrar onu kapatırken basıyorsunuz lagla beraber oradan bir EFSO Grena alıyorsunuz. İyi oldu abi. Hayırlı olsun bu da. Evet dostlar, bu çıkan sarı parlaklarla zaten sizlere de söylediğim üzere bu yayımızı 6-7'ye bırakmaya başlayacağız ufak ufak. Umarım çok fazla yormaz. Yani sonuçta 10 tane istiyor ama burada bir 3 haklık denememiz var diyebiliriz. Şöyle birazcık güçlü ekleme çektim. Hemen 5 adet %70 ile bırakıyoruz bakalım. Gerekirse üzerimde hızlandırıcı var ama çok da fazla kasmayacağım. Zaten çarşamba günü arkadaşlar, bugün pazartesi, çarşamba günü zodyak günü yapacağız. Biliyorsunuz ki çarşamba günü bol bol sanduka kasana kadar o süre içerisinde birazcık bekleyelim bakalım, o kendi kendine eklemeye çalışsın. Eğer ki eklerse biz hızlandırıcılarımızı Daha farklı şeylerden yana kullanacağız. Buradaki kasklarımızı falan filan ufak ufak bırakmaya başlayacağız. Şimdi onun dışında bir adet de şöyle dediğim gibi tılsımımız vardı. Bu da sandıkların içinden çıkma. Bunu bir deneyelim bakalım. Artı 5'e geçerse güzel olur. Geçmezse bir tık uğraştıracak. Çünkü bir tane daha artı 3 tılsım yapmak zorunda kalacağız. Umarım geçer onun için dedik. Ve artı 5 tılsımımız hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Bunu da köşeye ayıralım. Gerçekten güzel oldu. Şuradan da bir tane kord şeyimizi alalım arkadaşlar. Normalimizi alalım. Buradan da işlenmemiş granımızı <laughs> aldık. İyi oldu, güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyelim bakalım. Dostlar bir de şöyle sizlerle beraber hemen runik taşımını ayarladım. Yanında da 42 tane sert derim var. Maalesef fazlası yok. Yine bir tane deneyeceğiz. Umarım ki geçer. Son 4 tanesini falan, 5 tanesini mi 4 tanesini mi geçirmişti. Maşallah diyerekten çiğ ustamıza tıklayalım bakalım. Şuradan bir adet eldiven üretmeye çalışalım. %75 oranımız var. Haydi bakalım, umarım bizi üzmez. Onun dışında birazcık da paraya sıkışığım bu aralar. Dedik ve bastık, güç eldivenimizi aldık. Çok şükür birazcık korkarak basmıştım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi paramız birazcık azaldı şu zamanlarda. Çok fazla giderimiz oldu. Elmastan sonra da pek fazla kasma fırsatı bulamadık. Şöyle bir bakalım. 3 başlangıçlı, hiç sıkıntı değil. Bu sert derileri ben geçerse 2 won, geçmezse 1.5 won şeklinde Hüseyin'den almıştım. Gidelim Hüseyin'i ağlamasın, verelim şu 2 won'u hemen. Evet dostlar, yavaş yavaş dilerseniz videomuzun da sonuna gelelim. Eldivenimizi de ürettiğimize göre pazara attık arkadaşlar. Umarım yakın bir zamanda satılır ve oradan da karımızı elde ederiz. Sonrasında yenisini deneriz. Yavaş yavaş deri sertleştiricileri de piyasaya sürmeye tabii ki de başladık bir yandan efendim. Durum vaziyet bu şekilde. Cehennem sandıklarımız da güzel oldu. Bir tane hazırda kerpetelimiz oldu. Şöyle bir ufaktan bir yeşim bakmak istiyorum. Bu arada ne var ne yok piyasada, herhangi bir şey var mı yeni? Ona göre bir hedef değişikliği yapabiliriz hızlı bir şekilde. Ay Miko'ymuş, yemin ediyorum var ya, kusursuz zannettim, atlıyordum arkadaşlar. Böyle camdan ekrandan içeriye giriyordum. Ama çok pahalı yani, normal bir şeye göre, Miko'ya göre aşırı aşırı pahalı atmış arkadaş. Yani şu çok daha iyi o yeşimden ve çok daha ucuz yani. Yani durum vaziyet bu şekilde. İleride dediğim gibi eğer ki denk gelirse bir yeşim değişikliğine gidebiliriz. Onun dışında yayımızı da 6-7'de bekliyor. Umarım diğer videonun ortalarına doğru falan onu da kontrol ederiz. Kendinden bir metin taşı eklerse değmeyin keyfimize diyerekten videoyu sonlandırıyorum efendim. Eğer ki videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Ayrıca videoları daha fazla karşılaşmak istiyorsanız abone olmayı da unutmayınız. Kendinize çok dikkat edin. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Hoşçakalın ve bay bay.
'Cause this time you crossed the line.